Bugün ailecek geldik balık tutmaya.
Değil ama öyle gibi geliyor galiba.
Hem piknik yapacağız hem balık tutacağız. Annem, oğlum, eşim. Balıklarımızı tuttukça paylaşacağız.
Rastgele.
Rastgele bakalım.
Şimdi de midye keyfi.
Aa, şahane midye.
Hadi
Beğendik mi?
Hayır, beğenmedim.
Niye?
Bayıldım.
<laughs>
İlk önce taşa takıldı sandım.
Ee, bir baktın balık mı gelmiş?
Asıldım. Sonra böyle çat çat diye
Tamam, yeter o kadar.
aralıklı olunca ben de balık geldiğini anladım.
Peki.
Oğlumdan güzel bir çupra, bakalım ne kadar gelecek, onu da tartacağız biraz sonra.
Değil mi? Fena sallanıyor.
Maşallah küçük.